Herkese merhabalar, ben Burcu Hocanız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün NARTEST Yayınları'nın Mavi serisinin doğal sayılarda işlemler konusunun dokuzuncu testini sizlerle birlikte çözeceğiz. Ve birinci soruyla başlıyoruz. Üslü ifade bir sayının kendisiyle çarpımlarının kısa yoldan gösterimidir. Bir sayı kendisiyle çarpmak o sayının karesine eşittir. Bir doğal sayıyı kendisiyle iki kez çarpmak o sayının küpüne eşittir. Kütle ölçmeye yarayan eşit kollu terazinin bir kefesine cisim, diğer kefesine ağırlık konularak tartım yapılır. İki farklı cismin kütlesini ölçmek için aşağıdaki gibi teraziler dengededir. Üçüncü terazideki kutuların dengede olabilmesi için kaç kilogramlık kütle konulmalıdır? Şimdi çocuklar burada e, kilogramlar kütlelerin görünmediği için ben üstlerine siyah kalemle şöyle yazmak istedim. Sizler de rahatlıkla görün diye. Ve burada üslü ifadelerin hesaplanmasını sizlere bir kez daha anlatalım isterseniz. Şimdi beş üzeri iki, iki tane beşin çarpımı. beş çarpı beşten yirmi beş olacak. iki üzeri üç, üç tane ikinin çarpımı yazdık. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. üç üzeri iki, iki tane üçün çarpımı üç çarpı üçten dokuz. dört üzeri iki, iki tane dördün çarpımı dört çarpı dörtten on altı. bir üzeri üç, üç tane birin çarpımı üç tane biri çarptığımızda da sonuç bir çıkacak. O zaman ben şekil birden A'yı, şekil ikiden B'yi kaçar kilogram olduğunu ne yapacağım? Bulacağım. Şimdi şurada başlayalım. Zaten A ile kim e, dengede? Yani dengede demek eşit demek. beş üzeri iki, iki üzeri üç, üç üzeri ikinin toplamı. Peki beş üzeri ikiyi ben kaç buldum? yirmi beş buldum. üç, iki üzeri üçü kaç buldum? sekiz. üç üzeri ikiyi de dokuz buldum. Bunları toplarsam beş, sekiz, on üç, dokuz daha yirmi iki. Elde var iki. iki, iki daha dört. Demek ki kırk iki kimin kütlesi? A'nın kütlesi. Peki B'ye gelelim. B'de de dört üzeri iki vardı, on altı bulduk. bir üzeri üç vardı, bir bulduk. Bunları toplarsak on yedi kilogram olacak. O da kim? B'nin kütlesi. Peki üçüncü şekle geldim. Dengenin bir tarafına baktığımda A var. Bir tarafına baktığımda soru işaretiyle B var. Peki biz bunu doğal sayılarda bilinmeyeni bulma konusuna dökersek A'nın kütlesi kırk iki. Diyor ki kırk iki acaba B ile kimi toplamına eşit? Yani bu mavi soru işaretli kısma kutu verirsek kutuyla on yedinin toplamına eşit. O zaman kutu kaçtır? O halde bizim burada yapmamız kırk ikiden on yediyi çıkarmaktır. on ikiden yedi çıkarsa beş. Burada ne kalacak? üç. üçten bir çıkarsa iki.
Demek ki burada soru işaretli olan mavi kütle yirmi beş kilogram olmalı. O halde artık şıklara bakalım. Burada dört üzeri iki var. on altı, bir üzeri üç, birdi. Burası on yedi oldu. yirmi beş olmadı. B şıkkına bakalım. dördün karesi on altı, ikinin küpü sekiz. E bu da yirmi dört oldu. Bu da değil. C şıkkına bakalım. dört üzeri iki, on altı, üç üzeri iki, dokuz. Topladığımda yirmi beş. İşte bulduk. O halde demek ki mavi kütlenin ağırlığı ne olacakmış çocuklar? Ee, yirmi beş kilodan C şıkkı olacak. İkinci soru. elli metre uzunluğundaki bir caddenin her iki tarafına başlangıç noktasına göre uzaklıkları tabloda verildiği gibi aralıklarla olacak şekilde ağaç fidanı dikilecektir. Buna göre verilen ölçülere uygun olarak dikilebilecek ağaç fidanı sayısı en fazla kaç olur? Şimdi mükemmel bir soruyla yine karşınızdayım. Bakın bu soru e, zaten üslü ifadeler konusu e, sekizinci sınıf sınavında büyük önem arz eden bir konu. Ve gerçekten buna benzer çok soru çözüyoruz sekizinci sınıflarda. O yüzden ben bu soruyu çok beğendim. Sizler de lütfen iyi dinleyin. Şimdi bakın, burada bir yol var. Ve her iki caddenin, özür dilerim, caddenin her iki tarafına ağaç dikeceğim. Yani buraya da dikiyorum ağaç. Buraya da ağaç dikiyorum. Ve bu tarafın da uzunluğu elli metre, bu tarafın da uzunluğu elli metre. Peki ben o zaman başlangıç noktasına olan uzaklıkları bu tabloda verilmişse ben bunları hesapladığımda elliden büyük olan uzunluklara ağaç dikebilir miyim? Hayır. İşte bu soruda bunu anlatıyor. O zaman sol taraf ve sağ taraf olmak üzere isterseniz bunları bir hesaplayalım mı? Şimdi sol tarafla başlayalım. bir üzeri iki birdir. iki üzeri üç sekiz, beş üzeri iki yirmi beş, üç üzeri üç yirmi yedi, yedi üzeri iki kırk dokuz, sekiz üzeri iki sekiz kere sekizden altmış dört. Mesela diyor ki sol tarafa başlangıç noktasına uzaklığı altmış dört metre olan yere ağaç dikebilir miyim? Hayır. Çünkü benim yolumun uzunluğu zaten elli metre. O zaman buraya ağaç dikemeyeceğim. Sağ tarafa geldim. bir üzeri üç birdi. ikinin karesi iki çarpı ikiden dört. üçün karesi üç çarpı üçten dokuz. dördün karesi dört çarpı dörtten on altı. altının karesi altı çarpı altıdan otuz altı. beşin küpü beş çarpı beş çarpı beşten yüz yirmi beş. Bakın yine aynı mantık. Ben yüz yirmi beş metre ileriye ağaç dikebilir miyim? Hayır. Zaten benim yolum elli metre. O zaman bu da gitti çocuklar. E, o zaman kaç tane ağaç diktik bulalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani toplam on tane ağaç dikmişiz. Cevap C şıkkı. Üçüncü soru. Aşağıda bir işlem şeması algoritması verilmiştir. Verilen işlemlerin sonuçlarının doğru veya yanlış olmasına göre ok yönünde takip edilerek ulaşılan sorunun doğru cevabı kaçtır? Şimdi biz buradan o zaman hesaplamalarımıza başlayalım. Şimdi üçün küpü üç çarpı üç çarpı üçten yirmi yedi. beşin karesi beş çarpı beşten yirmi beş. Peki çocuklar benden çıkarmamı istiyor. Ben yirmi yediden yirmi beşi çıkarırsam iki olur. Burada bir yazıyor. O zaman bu yanlış. Yani burayı takip edeceğim. Peki geldim. Buradaki işlemim iki üzeri üç ile üç üzeri ikinin toplamı. Onu da burada hesaplayalım. iki üzeri üç, iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz, üç üzeri iki, üç çarpı üçten dokuz. Burada toplamamı istiyor. Ben bunları toplarsam on yedi olacak. O zaman doğru olacak. Hangi yolu takip ediyorum? Doğru. Ve benim geldiğim kutu gördüğünüz gibi burası oldu. Buranın doğru sonucunu benden istiyor. O zaman sekiz üzeri ikiyi hesaplayalım. sekiz çarpı sekizden altmış dört. dört üzeri üçü hesaplayalım. dört çarpı dört çarpı dörtten o da altmış dört olur. Biz altmış dört ile altmış dördü toplarsak cevap yüz yirmi sekiz olacak. Yani D şıkkı. Dördüncü soru. Aşağıda üç kardeşin kütleleri ve yaşları üslü ifade olarak verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi güzel, Oğuz, Figen ve Hülya. Yaşları ve kütleleri. O zaman biz bunları hesaplayalım. Şimdi üç üzeri iki, üç çarpı üçten dokuz. Kütleyi hesaplayalım. altı kere altı, otuz altı. Figen'e gelelim. Yaşı iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz. Kütlesi beşin karesi beş çarpı beşten yirmi beş. Hülya'ya gelelim. Yaşı dört üzeri iki, dört çarpı dörtten on altı. Kütlesi yedi üzeri iki, yedi çarpı yediden kırk dokuz. Bunları bulduk artık normal sayı olarak şıklara geçelim. Figen'in yaşı ile Oğuz'un yaşlarının toplamı. Şimdi Figen'le Oğuz'un yaşları toplamı kaç? sekiz, dokuz, on yedi. Peki Hülya'nın yaşının dört fazlasıdır. Şimdi Hülya'nın yaşı on altı. Ben on altıya dört eklersem burayı verir mi? Hayır, yirmi olur, vermez. O zaman yanlıştır dediği için vallahi cevap da A şıkkındaymış. Harika. Ama diğerlerini de anlatalım. Hülya'nın kütlesi Oğuz'un kütlesinden on üç kilo fazladır. Hülya'nın kütlesi kırk dokuz. Oğuz'un kütlesi otuz altı. Yani farklarına bakarsam kırk dokuzdan otuz altıyı çıkarırsam üç, bir. Gerçekten on üç kilo fazla. Doğru. üç kardeşin yaşları toplamı otuz üç. Yaşlarını toplayacağız. Kolayca toplayalım. dokuz, sekiz daha on yedi. on yedi, on altı daha otuz üç. Vallahi bu da doğru. Oğuz Figen'den bir yaş daha büyüktür. Oğuz Figen'den evet dokuz yaşında, sekiz yaşında. Gerçekten Oğuz bir yaş büyük. Böylelikle cevabın da he, doğruluğunu görmüş, diğer şıkları da incelemiş olduk çocuklar. Ve bir dersimizin sonuna daha geldik. İzlemeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.